Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz sizinle bugün yeni bir seriyle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar.
Yeni serimizin ismini açıklıyorum arkadaşlar. Yeni saç stillerini deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size ilk saç modelimizi göstereceğim. Ondan önce Ömer'i de bir göstereyim. Ömer de var burada.
Ama ben bu sefer dahil olmayacağım.
Şurada Osman'ımız da var.
Aşağı Osman geldi bu arada.
Hello. Osman gidiyor.
Arkadaşlar korktuğu için kork.
Evet, korktu az önce. Şimdi arkadaşlar ilk kimin saçını de de deneyeyim.
Ben, ben.
Şöyle ilk Havva'nın üstten son hali saçına bakalım arkadaşlar.
Bence onunkini siyah yap. Çünkü takımına uysun.
Hayır. Yeni model deneyeceğiz Esma. Saç boyamayacağız. Şimdi size güzel bir saç modelleri bakalım. İlk modelimiz bu. Bu modeli Esma'ya deneyelim. Şimdi sonraki modelimizi de sana yapacağım Havva, tamam mı? Gel Esma. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi Esma'nın saçını güzelce ıslatıp taradık. Şimdi modeli göstereyim tekrardan. Şöyle şu modeli yapacağım Esma'ya. Bakalım aynısını yapabilecek miyiz? Şöyle altında tutorial yani şeyi var, yapılışı var. Yapılışını ben önceden izledim. Hemen tekrardan sizinle yapalım. Şöyle bakalım. İlk evet şimdi bakalım. İlk arkadaşlar şöyle güzelce ikiye ayıracağız. Bir tane tel toka yardımı da olabilir. Esma'nın saçını şöyle geleceğim. Esma kafana eğ istersen. Kafana eğ. Aynen. Şöyle bir tel toka yardımıyla bir çizik atacağım ilk. Şöyle bir kenarlardan bir tutam alacak şekilde.
Arkadaşlar çok güzel oluyor galiba.
Daha belli değil ama daha belli değil.
Ama çok güzel olmaya başlıyor. Arkasından toplayacak mısın yoksa böyle kenarlarından mı toplayacaksın?
Bakacağım. Bakayım nasıl yapabileceksem öyle yapacağım.
Yoksa böyle iki taraftan mı toplayıp hepsini mi toplayacaksın?
Bilmiyorum. Bakalım. Şimdi diğer tarafa dön.
Bu taraftan da
Arkadaşlar ben bu tarafı yapıp ayarlayıp geleyim. Şu iki tutamı şöyle arkadan sabitleyeceğim. Arkadan sabitleyip gelelim. Evet arkadaşlar, bu iki tutamı önden ayırdım. Şöyle arka kulak arkası olacak şekilde arkadan sabitleyeceğim böyle. Arkadan iyice sabitlersiniz artık, ya örersiniz ya da ne bileyim hani bir toka yardımıyla böyle yukarıdan tutturursunuz. Bir şekilde tutturup gelin bakalım. Bir tel, e, tel diyorum, şöyle küçük bir lastik toka yardımıyla arkadan sabitliyorum.
evet.
Şöyle saç değmeyecek şekilde şöyle ikiye tutam alıyorum. İki tutamı iyice arkadan
Bağlıyoruz.
bağlıyoruz. Bakalım.
Sonra diğer saç kırışmasın diye şöyle alttan sıkacağım. Evet.
Ama güzel oldu.
Gördüğünüz gibi bu gözükmeyen kısım olacak çünkü arkadaşlar saç açık kaldığında burası görmeyeceğiz burayı. Bakalım önüne. Evet arkadaşlar şöyle.
Bayağı güzel oldu gördüğünüz gibi.
Evet, böyle yapıştırdık. Şimdi diğer adıma geçelim. Diğer adımı kamerayı da gösterelim.
Geçelim bence.
Saçı ayırdı arkadaşlar. Arkadan tutturdu. Te-, lastik tokayla sabitledi. Önden iki tutam aldı, ördü. Şimdi bu adıma geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Esma'nın saçını iyice sabitledik. Diğer adımında gördüğünüz gibi saçın şuradan iki tane alacağız. İki taraftan da iki, iki tutam alacağız. İki tutamları öreceğiz ve devamını edeceğiz. Bakalım hadi ben iki tutam alayım arkadaşlar. Şöyle iyice saçı bozmadan güzel bir tutam almaya çalışacağım. Şöyle şuradan olsa bakayım.
Ya yapma ya.
Şöyle düz bir bölüm ol-, olsun.
Git ya.
Şöyle eşit olsun. Şöyle görebileceğiniz gibi.
Senin mi?
Şöyle eşitleyeyim ben bunları. Şuradan biraz fazla almışım. Heh, tamam. Şu an tam oldu.
Güzel
Şu iki tam tutamı öreceğim arkadaşlar. Öreyim hemen. Şimdi
İstersen ben örgüleri tutayım.
aynen olur. Şöyle.
Evet arkadaşlar, burada son e, aşama olarak saçımızı üstten at kuyruğu alacağız. Yani saçımızın yarısı aşağıda yarısı üstte olacak şekilde üst tarafa at kuyruğu yapıyoruz ve böylece işlemimiz bitiyor arkadaşlar.
Anlaşılmıyor dedim sen, sen, sen hala konuşuyorsun. Şöyle. İyice tarıyorum. İyice taradıktan sonra şöyle bir güzel bir tokayla arkadaşlar buradan toplayacağız. Şurayı, şu tarafları siz kendinize göre eşit yapabilirsiniz. Şu an benim malzemem iyi bir ayırıcım olmadığı için tırnaklarımla kendim şöyle yapabilirim. Ancak iyice toplayayım ben. Evet, toplayalım.
Güzel bir model olmuş oldu.
Yukarıdan yapacaksınız, toplayacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Güzel oldu bu arada.
Evet, Esma.
Evet.
Gösterelim. Model aşırı güzel oldu. Beklediğimizden daha güzel oldu. Arkadaşlar burayı ben evde denediğim için böyle oldu. Ama eğer özel bir güne gidecekseniz veyahut da dışarı pikniğe gidecekseniz bu modeli böyle güzelce yapabilirsiniz. Çok kullanışlı bir model ve ben bayıldım.
Aşağı size bir şey göstereceğim.
Size üç yüz altmış beş göstereceğim. Dön etraf, etrafında yavaş yavaş. Evet, mükemmel. Ne düşünüyorsun?
Bayağı güzel bir şey düşünüyorum. O yüzden güzel bir model olduğu için on veriyorum.
Şimdi sıra senin saçına geldik Havva.
Evet.
Gel senin saç modelini seçelim.
Başlayalım.
Havva'nın saç modelini de seçtik. Havva, saçlarını açalım ve çekmeye başlayalım. Hazır mısın? Aa, misafirimiz geldi.
Neyse.
Evet.
Çıkmamış ha.
Evet Osman.
Örgü
Osman.
Çok da örgü çıkmamış.
Osman.
çıkmış.
Osman.
Bak buralar hiç çıkmamış.
Arkadaşlar bizimle konuşuyor.
Dur.
Evet, Havva saçını açıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu tarafa bakar mısınız?
Osman. Evet, bayağı kıvırcık olmuş Havva.
O yüzden güzel oldu.
Osman. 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 <laughs> Arkadaşlar size selam veriyor Osman. Osman. <laughs> Osman.
Küçük.
Osman veterinerden döndü arkadaşlar.
Evet Ayşe. Benim kedim e, üç gün mü dört gün döndü
İlk gün onun ilk günü.
Ben
Sabah saçın nasıl oldu?
bayağı güzel olmuş oldum. Tekrardan gelirsem tekrardan yaparsın.
Evet, hadi otur bakalım.
Osmancık da burada oturuyor.
Otur, bir şey olmaz.
Gel Osmancık gel.
Burada.
Osman.
Ben bunun yanında durmam.
Hadi Havva'nın bu saç modeline başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ben saçımı böyle yapmış oldum.
Evet arkadaşlar, şimdi Havva'nın ilk iki tarafını böyle öreceğim. Sonra şöyle toplayacağım. Modeli öyle çünkü seçtiği model öyle. Havva ilk bana dön istersen.
Döneyim bence.
Yaklaş. Yaklaş. Şöyle Havva'nın saçını bir tutam ıslatalım arkadaşlar. Saçları kabarmasın, iyice şekil alsın diye iyice ıslatıyoruz. Osman ne diyorsun? Osman da burada bizimle konuşuyor arkadaşlar. Tarağımızı alayım. Şimdi gözlüğünü çıkar bence de.
Ben bunu bir çıkarayım mı?
Gözlüğü çıkaralım.
Arkadaşlar öncelikle saçımızı iyice güzelce tarıyoruz. Saçı ıslattım çünkü kabarmaması gerekiyor saçın. Ve ortadan düz bir şekilde ayırdık saçı. Aynı şekilde önde iki tutam eşit şekilde alacağım. İki şekilde de, iki tutamı da yani öreceğim güzelce arkadaşlar kamera karşısında. Ve devamını sizlerle görelim arkadaşlar.
Bana da.
Böyle mi kalacak?
Hayır, sırt, otur sırtında.
Nasıl yapacağım onlara da? Onları da mı arıyor?
Evet arkadaşlar, şimdi Havva'nın iki tarafını ördüm. Şimdi bu taraflardan böyle iki taraftan toplayacağım. Bu da bizim ikinci saç pratik saçımız. Şimdi saçlarını tarayayım şöyle yukarı doğru. İki tarafa toplayacağım. Şimdi ortadan ikiye ayırıyoruz saç, saç şeylerini. Buraya, burayı ikiye ayırıyorum. Tırnağımla. Sonra şuradan kulak hizasının üstünden şöyle toplayacağım.
Ama ben Bu niye bana doğru geliyor ya?
Korkma. Osman.
Gelme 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 gelme.
Evet arkadaşlar, saçımızın son aşamasına geldik. Yukarıdan ikiye ayırıyoruz. Eşit şekilde topluyoruz. Topladığımız tutamları örgü yapıyoruz arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu model çok basit ve çok güzel bir model arkadaşlar. Tanıdıklarınıza yapabilirsiniz. Kendinize çok rahat yapabilirsiniz. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böyle videonun devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, saç modellerimiz pratik iki tane modelimiz böyleydi. Havva gel üç yüz altmış beş etrafında dön. Evet arkadaşlar, bunlar günlük hayatta çok güzel modeller. Esma gel sen de. Sen de üç yüz altmış beş dön. Arkadaşlar şimdi daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.